Merhaba arkadaşlar. Bugün elipsle ilgili bir eğrisel integral sorusu çözeceğiz. Burada bize çok basit bir elips vermiş. Elipsi bir çizelim. Adım bir. Niyeyse bu çok değişkenli kalkülüs ya da analiz derslerinde hep bir çizmek önemli geliyor bana. Özellikle hacim konusu zaten herhalde çizmeden olamayacak derecede önemli bir konu. Sanırım oradan alışkanlık kalmış. Elips nasıl çiziliyor? Buralar A değil mi? B, şurası zaten sıfır merkezli vermiş bize. Eksi A, eksi B. Şimdi aslında bu adım birimiz değil. Bu bizim keyfimizin kahyası öyle istediği için yaptığımız bir adım. Şimdi adım bire geçelim. Bize bir eğrisel integral olduğu için C eğrisi oluşacak değil mi? Ne demiştim ben? Elips, daire, çember, paraboloid, bunların hepsinde koni falan bizim bir kutupsala geçmemiz gerekiyor. X yerine kutupsalda, Y yerine kutupsalda belli başlı şeyler yazarız. X yerine A cos t yazıyorum. I artı B sin t J yazıyorum. Bunlar A'ları B'leri kafama göre uydurmuyorum. Mesela bir önceki soruda ikisi de aynı değişkene bağlı olduğu için A sin t, A cos t demiştim ama burada A kare x'e bağlı, B kare y'ye bağlı. Bu yüzden A, B olarak yazdım. Şimdi bunun aralığı nedir peki? Sıfırdan iki pi'yedir. Bu yüzden. Şimdi bizim x'imiz ne? A cos t değil mi? Y'miz ne? B sin t. Şimdi biz bunların e, türevlerini almamız gerekiyor. Zaten alan formülü Green teoreminden gelir. Bize dy, dx'i falan bulduracak zaten. O yüzden şimdi biz burada hızlıca bulalım. Dx nedir? Eksi a sin t e, dt değil mi? T'ye bağlı her şey farkındaysanız. Pardon. T'ye bağlı her şey. Y'mizi b sin t demiştik. O zaman dy ne olur? B cos t dt. Değil mi? Şimdi adım ikiye geçiyoruz ve aslında hani burada e, alan formülünü uyguladıktan sonra her şey bitmiş oluyor. X dy eksi y dx. Şunları biraz ayırayım. Yani illa bu formülü ezber bilmenize de gerek yok. Green teoreminden çıkıyor zaten ama hani zor bir formül değil. Çok kısa. Zaten iki üç soru çözdükçe hemen akla giren bir formül. Şimdi bir bölü iki integralin dışında ayağımıza dolanmasın. Sıfırdan iki pi'ye zaten sınırımız.
Burada bulduğumuz her şeyi her zaman yaptığımız gibi yerine yazıyoruz. Bu şekilde ilerliyor. Her zaman sorularımız bu şekilde ilerliyor. Şimdi x d'ye a cos t çarpı b cos t artı b sin t çarpı a sin t, değil mi? D T'yi de yazıyoruz. Tamam. D T'yi niye buraya yazdım ya? <laughs> Şuraya yazacağım. Okey. Ha, bitti yani. Bebek integralini alacağız. Hadi benden bu kadar. Şaka yaptım. Şunu bir çözelim. bir bölü iki sıfırdan iki pi'ye. Her yerde A B var. Bunları dışarı, A B'leri dışarı alıyorum. Cos kare t artı sin kare t. Değil mi? D T. Şuraya bir zaten gitti. bir bölü iki sıfırdan iki pi'ye A B D T. Bunu çözeceğiz. Burada integral ne gelecek? A B T. Şu, ıı, şunu da ekliyorum bölü iki diye. Tamam mı? Bölü iki. Bunu sıfırdan iki pi'ye yapıyoruz. iki pi A B bölü iki. Şurası zaten sıfırlanacak. Gidecek sıfır. Bunlar gidince cevabımız pi A B birim kare. Tabii birimler önemli. Tamamdır. Basit bir soru. Güzel bir soru. Yani bunu da nasıl zorlar hocanız? Mesela atıyorum buralara katsayı verip elipsi zorlayabilir. Ve oradan sonrasında da eğrisel integrale kendisi bir integral verir. Böyle yapabilir. Sorular basit yani her zaman. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar diliyorum.